Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Cengiz Ünder'i değerlendireceğiz. Cengiz Ünder resmen Fenerbahçe'de milli takımımızın banko oyuncularından bir tanesi. Forması oynadığı sürece garanti olan oyunculardan bir tanesi ve bir hücum oyuncusundan yerli kontenjanını azaltmak elbette ciddi şekilde de bir avantaj sağlıyor. Fenerbahçe için elbette büyük ölçüde iyi bir haber. Ama Cengiz'i de doğru tanımak ve doğru değerlendirmek lazım. Ee, neler yaptı Avrupa'da takip etmeyenler için çok detaylı analizler çıkardım. Hatta sadece e, Marsilya dönemi değil, daha geçmişte Zaniolo'yla da e, birlikte oynadığı dönemden kıyaslamalara gideceğiz. Bildiğiniz gibi zaten Dzeko ile birlikte oynadığı sezon da var. Ondan sonrasında da Roma'da ciddi yer edinmişti. Ee, özellikle Paulo Fonseca döneminde e, ciddi şekilde Fonseca'nın çok beğendiği ve değerlendirdiği bir oyuncuydu. Bakalım diğer kanatlara karşı Roma'da nasıl bir etkinlik sağlamış, nasıl fark yaratmış. Ee, Zaniolo'da dahil bir değerlendirme yapacağız. Ee, onun dışında Marsilya'da, Fransa'da e, yaptıklarına bakacağız, değerlendireceğiz. E, topluca bir e, Cengiz Ünder profili e, ortaya çıkaracağız. Cengiz Ünder videomuza hoş geldiniz. Evet, Ceng- genel bir Cengiz e, profiline bakalım arkadaşlar. E, burada e, hani çok detaylı bir şey söylemeyeceğim. Aslında söylemek istediğim farklı burada. E, Transfermarkt'ta çok vakit geçirmeyeceğiz. E, Serie A'da on üç gol sekiz asist, e, Lig birde on beş gol yedi asist. Aslında çok benzer skor katkıları var. E, ve maç sayıları da hemen hemen aynı. Avrupa'da iki tane büyük ligde genel olarak iyi süreler aldı. E, Premier Lig'de ise süresi epey kısıtlı. Gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş dört dakika oynayabilmişti sadece. Ama iki de asisti var. Yani çok kısa sürede aslında özellikle e, ligin ilk bölümünde Leicester'a bir katkı sunmuştu. Sonra sakatlıklardan sonra bir türlü rotasyonu tekrardan delmeyi başaramadı. Bence e, yetenek seti olarak Premier Lig'e uygun. Çünkü çok iyi bir driplingçi, hızlı bir oyuncu, iki ayağını kullanabilen, iki ayağıyla da şut atabilen, skor yaptığı sürece Premier Lig'de de tutunabilecek bir oyuncuydu. Ee, yanlış bir dönemde gitti sadece ve fiziksel olarak belli ki e, adapte olamadı o sakatlık problemlerinin daha da artmasında. Elbette bunun da e, sebebi vardır. Yalnız benim burada takıldığım, e, daha doğrusu yani ben Cengiz'i her zaman yüksek potansiyel bir oyuncu olarak görmüşümdür. Bilenler biliyorlar. Çünkü az önce anlattığım özellikler çok kolay bir araya gelecek özellikler değil. Sağ ayağıyla, sol ayağıyla e, net gol vuruşları yapabilen, son vuruşlar yapabilen, e, bir maçta çokça dribbling yapabilen, adam eksiltebilen bir oyuncu. Değerli bir isim Cengiz. E, ve bu paket aslında çok iyi bir hücum oyuncusuna işaret ediyor. Her ne kadar savunma konusunda çok özverili bir oyuncu olarak görmesem de sadece bunlarla bile büyük takımları zorlayabilecek, e, doğru senaryolarda hakikaten çok iyi takımlarda da oynayabilecek bir oyuncuydu Cengiz.
Ama e, yirmi altı yaşına geldi ve e, aslında çok istediği mesafeyi de kat edemedi. Tabii bu olmasa bir yandan Fenerbahçe'de e, gelmez muhtemelen. E, şu an bunu konuşmuyor olurduk. O yüzden bunları sadece bir kötü bir şey, bir handikap gibi değerlendirmemek lazım. Hani bu yaşına kadar istediği çıkışı yapamaması Fenerbahçe'nin işine geldi. Belki Fenerbahçe'de daha da e, aşama kaydedecek. E, sonuçta burası da e, hani kendi zorlukları olan bir lig olmakla birlikte bir Serie A Lig, bir Premier Lig e, seviyesindeki zor, orada da çok daha farklı zorluklar var. Belki oyun olarak buraya daha da iyi adapte olabilir Cengiz. E, Cengiz'in benim takıldığım mesele az dakika alması. Az dakika alması. Özellikle Serie A'da geçirdiği onca sezona rağmen sadece üç bin beş yüz dokuz dakika oynayabilmesi biraz sıkıntı. Lig birde biraz daha toparlı. Detaylarına geleceğiz. Burada ben çıkardım zaten sizler için. Ee, burada görülüyor ki buradan hani Süper Lig'den gittiğinden beri e, bin iki yüz elli dört dakika yirmi altı maçta, yani çoğunda yedekten girmiş demek oluyor bu. E, yirmi altı maçta bin üç yüz yetmiş dokuz dakika, ondan sonra on sekiz maçta sadece sekiz yüz yetmiş üç dakika ki bu sezon artık e, her ne kadar on sekiz on dokuzda çıkış yapsa da e, ki çok dikkat çekmişti yani bin üç yüz dakikaya yedi asist inanılmaz bir rakam Serie A için. Yani normalde e, düzenli oynarsa asist krallığına aday demektir bu. Hatta asist kralının asist krallığı için çok güçlü bir aday demektir. E, Roma'da da beklenti buydu ama bir sonraki sezon e, yine sakatlıklarla boğuştuğu bir dönemdi bu. E, sadece sekiz yüz yetmiş üç dakika almış. Premier Lig'e gidip iki yüz yetmiş dört dakika almış. Yani bu iki sezon hakikaten iki bin on dokuz iki bin yirmi bir arası neredeyse boş ki e, maalesef ki maalesef e, bu iki sezondan sonra e, Avrupa Şampiyonası'na gitmişti Cengiz. Yani tam kendi prime'ında, yani tam kendi form durumunda e, gidememişti ki bence bizim e, turnuvadaki başarısızlığımızın sebeplerinden de biri. Çünkü Cengiz hakikaten milli takım için önemli bir oyuncu. Ondan sonra Marsilya'ya gidiyor. Marsilya'da bu konuda e, bir mesafe kat ediyor. E, iki bin iki yüz dakika ve iki bin dört yüz doksan beş dakika. Aslında ilginç bir şekilde Avrupa'daki en çok süresinin çok çatıştığı söylenen Tudor e, yönetiminde aldı. E, süresi artmasına rağmen skor katkısının düştüğünü söylemem lazım. beş gol, dört asist var. E, bir önceki sezon e, on gol üç asistle tamamlamıştı. E, şeyde Sampaoli döneminde. E, burada otuz yedi maçına şöyle bir göz attığımızda da şunu görüyoruz. Özellikle hani bu maç on bir başlasa da e, çok uzun bir süre tek tük on bir maçları var Cengiz'in. E, ve ilk iki tane üst üste on bir maçında e, yirmi dokuz Aralık ve e, iki Ocak tarihlerinde yakalıyor ve bundan sonra aslında e, Tudor'un takımına daha net bir şekilde giriyor. Tudor ondan defansif görevler de beklemişti. Bu yüzden e, ilk bölümde oynamamış olması aslında e, biraz normal karakter gibi ve gereği e, diyebiliriz. İkinci bölümde ise bir nebze de olsa e, Tudor'un yaklaşımına daha uygun bir performans sergiledi ve formayı kaptı on altıncı haftadan itibaren ve gördüğünüz üzere hemen hemen her maçın doksan dakika oynayan bir oyuncu haline geldi. Böyle tek tük e, yetmiş dakikalar var ama e, ondan önceki döneme bakarsanız on dakika, on dört dakika, on yedi dakika, elli dokuz dakika, elli dokuza çıkarıyormuş mesela. kırk beş dakika. Yani e, net bir dolu dolu maçın çok büyük bölümünde güvendiği ilk maç aslında yirmi dokuz Aralık'ta seksen yedi dakika. Ve buradan itibaren de aslında Cengiz'in e, uzun süre çok iyi giden e, Marsilya'nın, yani ikincilik için oynayan ama ilk ikide tamamlayamadı Marsilya. Üçüncü ol-, oldu diye hatırlıyorum. E, o takımın e, bank oyuncusu haline geldi. E, bu noktada aslında e, süreler bakımından bakarsak bu en iyi sezonu. Bir devrede de çok iyi bir süre almış ki bu da bir artı. Yani aslında e, Başakşehir'den çıktığı andan itibaren e, en çok oynadığı devreyi yaşayarak geliyor. Bu bir artı ama toplamda da inanılmaz süreler almadığını ve bir sezonun baştan sona tam oynamadığını görüyoruz. Burada benzer bir figür var. Benim aklıma gelen ki yine Fenerbahçe'ye gelmişti. Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu bildiğiniz gibi e, çok erken yaşta Galatasaray'dan e, Inter'e gitmişti. İlk sezonunda e, Inter'de aldığı süre sadece üç yüz altmış dokuz dakika, on dört maçta kenardan girmiş. E, ondan sonraki sezon bin dokuz yüz yetmiş bir dakika, on bir oyuncusu oldu ve yirmi beş maç üç gol iki asist. E, ondan sonra bakarsak aslında e, Süper Lig'e dönene kadar Emre Belözoğlu'nun da böyle banko dolu dolu e, bir on bir oyuncusu olamadığını görüyoruz. Gerçi burada biraz sakatlıklarının da payı vardı ki Cengiz'in de sakatlıklarla baltalanmış sezonları var. Roma'daki son sezonu, Leicester'daki e, kiralandığı sezon. E, hatta bir önceki sezonda da ilk sezonlarında da böyle üçer haftalık üçer haftalık sakatlıkları mevcuttu. O yüzden Emre Belözoğlu'nun profiline benziyor. E, bin üç yüz altmış dokuz dakika, bin yirmi altı dakika, bin beş yüz doksan yedi dakika, bin sekiz yüz yirmi altı dakika. Bu da Newcastle'daki, e, iki bin altı iki bin yedi sezonu. E, şeyde de iki bin yedi iki bin sekizde de çok çok az süre aldığını, beş yüz doksan üç dakika aldığını söylemek lazım. Ondan sonra Fenerbahçe'ye dönüp, e, daha ciddi, daha dolu dolu iki bin dakika üstüne çıktı sezonlar yaşadı. Ama kariyerinin çok büyük bölümünde de iki bin dakika civarında oynadığını görüyoruz. Yani aslında top böyle en çok süre aldığı sezona baksak Emre Belözoğlu'nun bir iki bin yüz on iki dakika görüyorum. Ee, iki bin iki yüz altmış yedi altmış sekiz var. Ee, Fenerbahçe'ye döndü. İkinci sezon. Ee, ondan da fazla sezonu galiba yok. Gal-, Galatasaray kariyerinde de en fazla iki bin yüz dakika almış. Yani Bazen bazı oyuncuların kariyerlerinde ne kadar büyük oyuncu olurlarsa olsunlar belli limitler oluyor. Ee, ben Cengiz'in de iki bin beş yüz dakika barajını geçtiğini düşünecek olursak Fenerbahçe'de biraz daha iyileşebilir, biraz daha üstüne koyabilir. Ee, ama şunu da söylemek lazım. Sonuçta e, otuz sekiz maç doksan dakikalık bir oyuncu değil. O yüzden çok çok iyi yedeklenmesi gerekiyor. Ben Emre Mor'u açıkçası e, makul bir profil olarak görüyorum. Stil olarak da yine hızlı bir oyuncu, yine dribbling odaklı bir oyuncu. Takımın oyun ezberini bozmadan Emre Mor o bölgede süre alabilir. Size İtalya'da çıkmış, daha doğrusu İtalya odaklı çıkmış e, bir yazıdan e, grafikler paylaşacağım. Soham Şangani'nin hazırladığı grafikler. E, yazıyı da Total, Total Football Analysis'te bulabilirsiniz. E, burada aslında iki bin yirmide yazılmış, yapılmış, yazılmış bir makale. Onun için hazırlanmış grafikler ama bence e, şeyleri e, kanat oynayan, Roma döneminde kanat oynayan oyuncuları kıyaslamak açısından oldukça detaylı ve hoşuma gitti. Ben de e, sizle paylaşmak istedim bunu. Ee, özellikle bu rotasyonda yer alan oyuncuları e, e, kaleme almış. İşte Justin Kluivert var, Mkhitaryan var, Perotti var. Perotti de Fenerbahçe'den tanıdığımız bir oyuncu. Hatta bu sezondan sonra Fenerbahçe'ye gelmiş diye hatırlıyorum. Cengiz Ünder ve Nicolo Zaniolo. Zaniolo da şu anda Türkiye'de oynadığı için iyi bir referans olacaktır. Tabii ki yaş olarak Zaniolo daha küçüktü o dönemde. Ama ne olursa olsun Cengiz'le bir rekabete girdi ve Cengiz'in aslında kariyer sezonu diyebilirim ben e, bu dönem için. E, Cengiz Ünder'in, şimdi bu grafiğimizde şu. Burası gol katkısı, şu gördüğünüz bölge. E, şu bölgede benim e, grafiği kapattığım bölgede e, anahtar pas, kilit pas, yani pozisyon yaratan pas anlamında bir grafik. Yani Cengiz Ünder'i burada e, açık ara e, bu Zaniolo'nun, Mkhitaryan'ın, Perotti'nin oynadığı takımda en çok yaratıcı pas veren oyuncu olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda takımın da en çok gol katkısı sağlayan kanat rotasyonundaki isimlerden ikinci sırada Perotti'den sonra. Ama Perotti'nin e, hem Zaniolo'nun hem Mkhitaryan'ın aslında az oynayan dört oyuncu arasında en az anahtar pas atan oyuncu olduğunu görüyoruz. Cengiz bu konuda açık ara bir numara e, ve Mkhitaryan ve Zaniolo'dan da daha çok gol katkısı yapmış. E, bence bu çok değerli. E, genel manada e, nasıl bir profil çizebileceğini, hem yaratıcı hem de skorer olabileceğini göstermesi bakımından ki ya bu çok çok kritik çünkü Fenerbahçe ne olursa olsun Arda Güler'i tam oynatmamış olabilir ama Arda Güler bize gösterdi ki, e, ki Real Madrid'de göstermiş belli ki hem skor yapabilen hem de asist yapabilen hem de pozisyon üretebilen bir star adayı.
E, bu manada bu oyuncuyu yitirmişken e, önce Tadic'le şimdi de Cengiz Ünder'le bu açığı kapatmaya çalışmak oldukça mantıklı işin hücum tarafında. E, yani iyi bir Cengiz Ünder izlediğimizde nasıl bir tabloyla karşılaşacağımızı biraz anlatıyor aslında bize bu. Yani çok tabii ki eski bir sezon, eski bir dönemi anlatıyorum. Yani iki önceki takımından bir şey anlatıyorum, onun da farkındayım ama e, Türkiye'de kendini bulursa e, Cengiz'in top seviyedeki performansı nedir, ne değildir bunu göstermesi açısından bence önemli bir grafik. Bu grafikte de e, aslında driplinglerini görüyoruz. E, bu şu bölüm dripling sayısı, doksan dakika başına düşen dripling sayısı ve bu manada hem Zaniolo'nun hem Perotti'nin önünde. Perotti yakın olsa da önünde ama Perotti'nin şöyle bir artısı var. E, şurada gördüğünüz yetmiş beş yazıyor zaten. E, bunlar şey, e, dribbling başarı yüzdesi. Burada e, Perotti ve Antonucci'nin, ki Antonucci bu sezon kiralık oynamıştı. Grafiğe eklemişler ama bunu yok sayabiliriz. Bu Roma'daki performans değil. Perotti'den sonra ikinci en çok başarılı oynuyor. yüzde altmış gibi bir e, şey dribbling başarısı var. E, buradaysa e, Zaniolo'nun yüzde kırk sekizlerde kaldığını görüyoruz. Mkhitaryan'la birlikte yüzde altmış başarılı dribbling yapıp e, hem yani yüzde ellinin üstünde başarılı dribbling yakalayıp hem de bunu sekizin üzerinde sayıyla yapabilen e, çok değerli bir oyuncu. Tabii burada Perotti'nin de kalitesini e, görmek, okumak mümkün. Bu grafikte aslında şut başarı e, ortalaması gibi düşünebiliriz. Bu doksan dakika başına düşen şut sayısı bunlar. E, ve en çok deneyen iki oyuncunun Cengiz ve Zaniolo olduğunu görüyoruz. Zaniolo zaten çok denemeyi seven bir oyuncu. Bunu Galatasaray'daki profilinden de görebiliriz. Şut konusundaysa e, hani burada en başarılı e, isimlerin biraz eğri, aslında çan eğrisi gibi düşünebiliriz. Şuradan almak lazım. E, Zaniolo e, olduğunu söylemek mümkün. E, Cengiz çok şut deniyor ama e, yüzde otuz diye, hatta direkt yüzde otuz, yüzde otuz kale isabet, isabetli şut atmış. Burada Zaniolo yüzde kırk beşte, Mkhitaryan yüzde elli beşin üstü, üstüne çıkıyor ama onun da deneme sayısı az. Bir buçuk civarı denemesi var. E, Perotti de keza aynı şekilde yüzde elli ile yapsa da e, onun da deneme sayısı az. Deneme sayısı arttıkça elbette bu yüzdenin düşmesi doğal. Ama Cengiz e, yine ne olursa olsun takımın en çok şut atan, deneyen adamlarından bir tanesi. Bence Fenerbahçe için en net referans bu. Yani e, Cengiz aslında bir dribbling ve skor odaklı bir oyuncu olacak. Elbette e, kilit pasları da mühim. Ama benim e, gördüğüm Tadic'in e, yaratıcı oyuncu rolünü biraz daha üstleneceği, Cengiz'in biraz da skora oynayacağı ama tabii ki Dzeko ile ilişkisi üstünden de e, Dzeko'yu da bulmaya çalışacağı bir yapıyla karşı karşıya kalacağız.
Şimdi az önce anlattığım biraz daha bitirici tarafta, skor arayan tarafta kalacağını e, söylediğim tespitte bu, e, bu grafikte birebir uyuşuyor. Burada gördüğünüz gibi e, ceza sahası içinde doksan dakikada e, başına topla buluşma sayıları bunlar. E, Zaniolo da forvet kimlikli bir oyuncu bildiğiniz gibi. üç yetmiş dört kez e, ceza sahası içinde topla buluşmuş. Mkhitaryan'dan da e, Perotti'den de Justin Kluivert'tan da çok önde. E, ama Cengiz bu alanda da e, daha dominant ve daha aslında e, kafamızda hani daha çok yaratıcı işleriyle kalıyor olabilir ama aslında Cengiz'in en başarılı yaptığı işin e, biraz e, ceza sahasına çok yakın bir oyuncu rolünde oynuyor olması. E, şimdi Tadic ve Dzeko'nun yaşları gereği biraz Cengiz'den savunma yapması ya da savunmaya biraz daha odaklanması beklenebilir kağıt üstünde. Kağıt üstünde mantıklı gibi duruyor. Yani birisi yirmi altı yaşında, biri otuz dört, biri otuz yedi ama Cengiz'in de aslında bir ceza sahası içi oyuncusu olduğunu bence çok güzel özetliyor bu grafikte. Aynı zamanda bu da yine bir üçüncü bölge oyuncusu olduğunu net şekilde gösteriyor. Ee, ceza sahasına atılan toplarda doksan dakika başına açık ara lider. beş nokta sıfır yedi pas, e, pası var ceza sahasına. İkinci Perotti üç on sekiz. Antonucci'yi saymıyorum. Dediğim gibi bu kiralık bir dönem grafiği. Justin Kluivert, Zaniolo, ondan sonra Mkhitaryan. İki tane zaten bir orta saha aslında genelde bir orta saha oyuncusu. Ee, Zaniolo'nun burada pas değil aslında şut odaklı bir oyuncu olduğunu e, bu grafiklerden de okumak mümkün Roma döneminden. Ee, Cengiz ama tamamen hakikaten üçüncü bölge oyuncusu. Oralarda çok dolaşıyor. Ceza sahasına çok giriyor. Ceza sahasına çok pas yapıyor. Hatta ve hatta e, yeri geldiğinde ısı haritasında baktığımızda, ortalama pozisyon haritasına baktığımızda Dzeko'dan ve Tadic'ten daha önde bir Cengiz Ünder görebiliriz. O yüzden e, savunma beklentisi oluştururken biraz daha gerçekçi olmakta fayda var bence. Bu grafik ise çok açık zaten. Anlayanlar anlamıştır. E, asist beklen doksan dakika başına asist beklentisi, doksan dakika başına gol beklentisi. Burada vurucu bir tablo var. E, şu açıdan yani Cengiz e, gole en yakın oyuncu bu dönemde Roma'da. Yani e, Perotti'nin gol beklentisi sıfır otuz dört, e, sıfır yirmi iki. E, gerçi evet toplamında e, bir nebze de olsa daha gole yakın gözüküyor ama ikisini birden yapan en dengeli oyuncu ve ki gol e, burada gol e, asist beklentisinde ikinci ilk sırada, gol beklentisinde de üçüncü sırada sadece. E, bu bakımdan da toplamda hem gole hem asiste yatkınlık bakımından e, iyi rakamlar bunlar. Yani maç başına e, iyi bir Cengiz hayal ettiğimizde yani üç maçta bir asist yapacağı, dört maçta bir gol atacağı e, bir senaryo çıkarmak mümkün. Bunu da hani ortalamaya vurursak otuz üç maç civarından e, yani sekiz dokuz gol, on bir on iki asist gibi bir performans beklemek mümkün. Eğer Cengiz formda kalırsa ve iyi süreler almayı başarırsa bence e, hakikaten Cengiz'in potansiyelini anlatan bir grafik. Yani işin iki tarafında da olduğunu gösteriyor ama e, bir başka şey de net şekilde gösteriyor. Tamamen bir hücum oyuncusu Cengiz. Roma dönemini kapattık. Şimdi Marsilya döneminden bazı e, size grafikler sunacağım. E, bazı değerlendirmeler sunacağım. Bu grafikte e, aslında Lig birin iki bin yirmi bir yirmi iki e, en yüksek volümlü, en fazla dribbling deneyen oyuncularından ki e, en fazla doksan dakika başına en fazla dribbling yapan yirmi beş oyuncuyu burada e, grafikleştirmişler. E, nasıl bir yerde kaldığını. Şu e, alt yatay kısım dakika başı dribbling sayısı. En çok deneyenler bunlar. E, dikey kısımsa e, driblingin başarı yüzdesi. Şimdi buradan baktığımızda şunu görebiliriz. Cengiz iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. En çok dribbling deneyen on üç oyuncudan bir tanesi. Ve aynı zamanda bu yüzde olarak da en başarılı beş oyuncudan biri. Bence e, gayet hakkaniyetli ve iyi bir yer. Hatta şöyle zoom da yapayım. E, yani yüzde altmışa yakın bir dribbling başarısı, yüzde elli sekiz e, gibi görüyorum. E, dribbling sayısı olarak da sekiz driblingi buluyor. Burada da bir dribbling canavarı görüyorsunuz. Süleyman'a. İnanılmaz. on iki dribbling falan deniyor herif. İnanılmaz. Ama tabii başarı yüzdesine de yansıyor yüzde kırk beş olarak. Boufal bence e, açık ara dünyanın en iyi driblingçilerinden bir tanesi. O da top taşıma konusunda usta. on ikiye yakın dribbling sayısı var ve bunu yüzde elli beş ile yapıyor. E, Cengiz de başarı yüzdesi ve deneme sayısı olarak e, gayet iyi bir noktada. yüzde altmışa yakın. Zaten beş tane isim var. Bunların arasında en çok deneyen iki oyuncudan biri Dosu. E, çok başarılı, yani yüzde altmış altı gibi bir baş, e, başarı yüzdesi var ve biraz daha fazla deniyor Cengiz'den ama e, Dosu dışında da en dengeli profile sahip oyuncu diyebilirim. Ben hem yüzdeli hem de yüksek sayıda dribbling yapan oyuncu olarak. Sonuç olarak e, Cengiz'le birlikte Fenerbahçe'nin çok iyi bir hücum paketi satın aldığını söylemek lazım. Bir Türk oyuncusu e, yani yerli kontenjana odaklı konuşuluyor ama Cengiz hakikaten e, fiziksel olarak iyi hissettiğinde, sakatlanmadığında ve düzenli oynayabildiğinde bize gösteriyor ki hem bir skor hem bir asist potansiyeli, aynı zamanda pozisyonu hazırlayabilen bir oyuncu ve iyi de bir şutör. Yani çok iyi bir kombini var. Savunma özverisi bence hiçbir zaman olmadı. Yani bu konuda çok büyük beklentiye girmenin de hata olacağını düşünüyorum. Elbette zaman zaman çaba gösterecektir, takımdaki duruma göre daha fazla topa girecektir. Ama bir e, hani dengeli bir kanat oyuncusu beklememek lazım. Bu da şunu gösteriyor. Cengiz, Dzeko, Tadic, bunları e, taşıyabilecek net bir orta saha kurması gerekiyor Fenerbahçe ve şu anda e, yani ön taraf ne kadar birbirini tamamlayabilen bir ekipse orta sahanın da aynı şekilde olması lazım. Fenerbahçe'ye bu konuda hamleler gerekiyor. Bence Fenerbahçe'nin sezonunu orta saha oyuncularını alıp almayacağı belirleyecek. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz bu kanal için, benim için her zaman önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.